Amin.
Enişteler aman Mehtap'a dikkat edin. Evet bak.
Enişte özür diliyorum.
Mehtapçım.
Mehtap, Mehtap hadi ablam ya.
Mehtapçım son.
De, ay Mehtap. Ya sürün, sürün, sürün.
Aa, olmuyor.
Eşim bunu izlemesin.
<laughs> Türkiye Cumhuriyeti'nin on ikinci Cumhurbaşkanı.
Binali Yıldırım.
Hayır, hayır bunu bana yapma. Yavrum oksijen gitmiyor tabii. Oksijeni verdi, verdi çocuk.
Ya Cem.
Kızım ben elli yaşındayım. Düş daha adamı yere yapıştırma ya.
Makarna.
Makarna, Sicilya, çizme. Bak. İlk defa dünya haritasını kim çizmişti?
Vallahi ben çizmedim.
<laughs> Ama galiba çamuru sen çizeceksin.
Zürafa.
Ay, doğru. Ne oley, ne oley. Ben niye düşüyorsam parayı onlar alıyor, ben düşüyorum. Kolaysa Sen Yap yarın T R T bir'de.